Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm beyler. Kayseri'den beş kasa, yani beş muz kolisi dolu e, müthiş kuşlar geldi arkadaşlar. Birazdan hepiniz çok keyif alarak izleyeceksiniz videoyu. E,
Durduruyorum burada, hemen taşıyoruz. Hızlı bir şekilde videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, taşıma işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. İstersen buraya koyalım.
hamallığı, hamallığı da bana yaptırıyor Ömer.
<laughs> Şimdi videoda linç yiyeceğiz.
Gel bakalım. Bismillah.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar sıfır kilometre bir kafes.
Her zamanki gibi.
Bomboş. Başka bir güvercin yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi ya Allah. Evet. Arkadaşlar böyle bir kıvırcık. Kuşlar biraz yol yorgunu.
Yol yorgunu, stres yapmış biraz.
Bir yıpranma var. Şöyle gösterelim. Hop. Gel bakalım. Biraz bekledikten sonra açılacaklar. Şöyle gösterelim. Gel bakalım gel. Gel. Bir tanesi biraz ezilmiş. O da bir iki saate toparlayacak. Arkadaşlar bu ne böyle ya?
<laughs> Bu ne çıkmış böyle ya?
Aa, bu mantolu. Yakışıklı bir evlat.
Ama gözlerinin yanı açık olmadığı için panik.
Etrafı göremiyor. Şimdi kimden devam edelim? Gel bakalım. Arkadaşlar burada da long face'ler var.
<laughs> Ferhat abimin Türkiye'de ünlü olduğu, profesyonel olduğu bir konu.
Arkadaşlar bu kuşlar benim şöyle diyeyim üç sene önce Kayseri'ye gönderdiğim güvercinlerin soyu hala devam ediyor. Değerli bir abimiz var. Bunları üretti, Allah razı olsun kendinden. Bolca da üretti yalnız arkadaşlar. Şimdi göreceğiz çıkanları. Çok güzel kafa yapısı, göz yapısı. Harika bir çilli. Muhtemelen dişi. Hop. Çikolatanın yanına salalım. Çikolata da çok güzel. Rengi mengi. Sanmayın öyle bitiyor. Allah Allah, yine bir dişi. Göz, göze bir bakın arkadaşlar.
Maşallah.
Bembeyaz.
Yakınlaştırdım şu an.
Biblo. Chucky. Atla bakayım Chucky. Seni de buraya salayım. Hadi gel buraya.
<laughs> İnsandan gitmek istemiyorlar.
Şimdi onun kankası da burada arkadaşlar. Bu erkek. Ama dev gibi bir erkek. Şöyle bir bakalım. Heh. Şöyle gösterelim.
Maşallah.
Evet, çok güzel bir erkek arkadaşlar. Saldım onu da.
Bitti mi? Bitmedi.
Biter mi?
Long face arkadaşlar, şunun güzelliğine bir bakın. Surata bak. Allah'ım. Çok güzel bir suratı var. Biblo. Vücut olarak bembeyaz, kafada bir iki siyah lekesi var. Yine güzel bir kuşumuz. Atla bakalım kanka. Tamam, sakin sakin sakin. Evet. Yine kuşlarımızda dişi fazla belli. Ama çok güzel bir dişi. Kafa, göz, gaga. Muhteşem. Rengi de çok güzel. Gel bakalım. Hop. Seni de buraya alalım. Bitti mi? Bence bitmedi.
Biter mi? Dipten bucaktan bulursun sen bir şeyler.
Dişileri çıkardık. Bu da erkek arkadaşlar.
Boğa gibi.
Tosuncuk bir erkek. Uysallığa bakın arkadaşlar. Kuşlar bebek gibi. Long face'in en güzel özelliği arkadaşlar. Her kümese bence bir takım lazım. Bebek gibiler bak. Başka güvercine bunu yapamazsınız. Bunlar hem uysal hem ılımlı. Bakın hiç kavga etme var mı? Bir aradalar. Kimse kimseye karışmıyor. Kavga etmek yok. Dur Ömerciğim, ben alacağım. Birinci kutumuzu boşalttık arkadaşlar. Ver bakayım.
Yardımcı olayım.
Haydi bismillah. Bunları bu yana alayım mı?
Al abi. Nasıl istersen.
Hadi gelin bakayım.
Alta dikkat et. Yerde kuş var.
Tamam. Hoppa. Kıvırcıkların da permaları full.
Çok güzeller.
Arkadaşlar. Yol yorgunluğunu atlattılar mı? Kuşlar yaklaşık şöyle söyleyeyim arkadaşlar, on sekiz on dokuz saattir kutuda. Daha yeni açıyoruz.
Açık abi, açık. Üst tarafı açık. Ben açtım onları.
Hoppa bismillah. Hop. Bir kanka daha buldum arkadaşlar. Oh maşallah.
Bunlar sürpriz ya. Oo.
Maşallah maşallah.
Bir dakika abi, öyledir.
Maşallah maşallah.
Öyledir, poz versin. Çok güzel.
Kanka sen poz mu veriyorsun? Hadi bakalım sen buraya.
Çok güzel.
Yelesi melesi çok güzel. Evet arkadaşlar. Kıvırcıklarda şöyle göstereyim. Mavi renk. Şöyle göstereyim. Mavi kapaklı diye geçiyor bunlar. Böyle erkek dişili. Güzel bir takım. Hayvanlar şaşırdı şimdi. Daha yeni dışarı salınıyorlar ya.
Evet.
Yine of. Şu permalara bir bakın arkadaşlar. Elimdeki erkek. Şöyle permalarını göstereyim. Sakin sakin sakin. Tamam. Gel bakayım, gel gel gel. Şurada dur, şurada dur, şurada dur.
Maşallah. Kıvırcığa bakın arkadaşlar. Fermaları full. Tepeleri güzel. Hepsinin paçalar. Hepsinin bol paça arkadaşlar.
Kanat gibi paçaları var zaten.
Olması gerektiği gibi bol paçalı kuşlar. Ay maşallah. Kıvrım kıvrım. Şöyle salayım bunu da. Bitti mi sandınız? Bitmedi. Gel bakalım. Ay Allah'ım.
Oho maşallah.
Bu kıvırcık da mavi kapaklı. Dur dur, sakin ol. Sakin ol. Heh. Hala bitmedi yalnız. Bismillah. Şimdi ilk. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Yine perması çok güzel. Kırmızılardan.
Bitti mi? Bitmedi mi hala? <laughs>
Bitmedi. Mavi kapaklı dişi. Çok güzel bir dişi arkadaşlar.
Bu sefer
Şöyle göstereyim. Kapağı da çok güzel. Tepesi de güzel. Bu dişi. Bitti sanmayın. Şimdi değişik renkleri de var bunların. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siyah kapaklı. Ama kanka senin gitmemen lazım. Önce seni bir gösterelim. Şu rengi, şu rengin güzelliğine bir bakın.
ben zoomladım abi. Maşallah.
Siyah kapaklı çok güzel bir dişiye benziyor. Bakayım. Bitmiş.
Artık biter.
Yenisine bakacağız ama daha bitmedi. Ver bakalım bismillah.
<laughs> Al bismillah. <laughs>
Al bismillah, ver bismillah. Hadi bakalım. Bakalım daha neler var.
Da abi açık öbür tarafı. Ben sana açtım, hazırladım.
Ha. Ömerciğim. Oo. Arkadaşlar. Burada devasa kuşlar gördüm. Ay maşallah maşallah. Ömer gel. Şuraya alayım. Bunlar takım herhalde. Hoppa.
Kalitenin ağababa adresi Hobi Bahçesi. <laughs>
Evet arkadaşlar, Ferhat Öztürk yaparsa biliyorsunuz en iyisini yapar. Hiç gerimiz yok kimseden, bir şeyden. Şunun güzelliğine bak ya. Siyah beyaz olur da bu kadar mı güzel olur?
Maşallah. Bir şey söyleyeceğim.
Maşallah.
Beşiktaşlıları yorumlarda görür müyüz arkadaşlar?
Maşallah. Gözler bembeyaz arkadaşlar. Long face'te olması gerektiği gibi. Alınlar yerinde. Paçalar bol paça. Hepsi uysal. Hepsi insancıl. Şöyle gö- gösterelim. Beyaz takım, siyah beyaz takım.
Maşallah.
Evet. Arkadaşlar şöyle gösterelim.
Şöyle kankilerimi birazcık ileriye alayım.
Yine güzel bir dişi buldum. Dur.
Buraya salabilirsin abi tekrar önüme.
Ömerciğim. Güzel bir dişi.
Çok güzel. Ben bunları yakından göstermek istiyorum.
Kırmızı kafadan çilli.
Bu da kafadan çilli bir erkek. Renk rengi de güzel oldular. Ay maşallah. Abi siyah beyazın her türlü güzelliği var ya.
Oo.
Koyu sevenlere koyu, açık sevenlere açık. Maşallah. Arkadaşlar bu kuşlar benim yani üç dört sene önce beslediğim soylar, long face'ler. Kafa yapıları çok güzel arkadaşlar. Gagaları güzel, gözleri güzel. Daha bitti mi? Bitmedi. Gel. Arap da az bulunan renklerde. Ay maşallah.
Arap da tertemiz Arap.
Güzel bir dişi. Şöyle göstereyim. Zil Arap arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Heh. Bebek. Gözlere bak.
Gözler bembeyaz.
Kendi siyah ama gözler bembeyaz ve e, zil, zil siyah, şalı da mosmor arkadaşlar.
Yakınlaştırdım şu an, gözlerini görüyoruz.
Şöyle bırakalım. Heh, gel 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 gel.
Oo, uçmayı da seviyor kankim.
Burası daha bilmedikleri yer ya. Evet. Kimler var diye bakıyorum arkadaşlar.
Siz birazcık geriye gidin bakayım. <laughs>
Burada bir tane bir tane beyaz var arkadaşlar.
Sen de geriye git.
Heh.
Heh, gitsinler. Buraya salabilirsin abi.
Dur Ömerciğim, dur. Sıkıştırma, sıkıştırma. Sıkıştırma, ben ayarlayacağım. Bak. Ay maşallah. Bunlar da böyle bir böyle bir takım.
Aynen öyle kal abi.
Bakalım. Bebek bebek bunlar.
Tüyoyu ben vereyim arkadaşlar. Long face'ler Ferhat abimin en sevdiği kuşlar olmasına istinaden beyazlar da, kar beyazlar da favorisi.
Favori çilli. Ay maşallah kızıma. Bu da güzel bir dişi arkadaşlar. Genç bir dişi.
Maşallah.
Çok güzel ama. Gözlere bak. Ömer amcası.
Maşallah.
He.
Ben gözlerini hemen zoomluyorum, beyazlığı görünüyor.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bazen verdiğimiz kuşlar iki takımdan bakıyorsun elli tane oluyor. Bazen de kısmet değil, bakıyorsun üremiyor. Canlı hayvan risk işi arkadaşlar. Yani işi bilen, işi doğru yapan üretir. İşi hatalı yapan üretemez.
Hayvan yerini sevdiği sürece sürekli yürüyor abi.
Bu da bu da böyle bir çilli dişi. Atla bakayım kuzum.
Tüneklerde yer kalmadı Ferhat Başkan, neler yaptın?
Bakalım. Daha dur, göstereceğiz hepsini. Bitmedi.
Hop.
Emmi getirme, o susmayacak. Ey maşallah.
Yeni kutu, yeni heyecan.
Bakalım kimler varmış burada. Ay maşallah. Çok güzel bir beyaz arkadaşlar. Tek bir tane tüy var göğsünde. Şöyle göstereyim. Biblo.
İşi severek, keyifle yapmak var. Ve mutlu olmak var arkadaşlar. Eski soy kuşlarımızın geri gelmesi de bizim için ayrı bir huzur. Verdiğimiz emeklerin karşılıklarından bunlardı. Oy maşallah maşallah. Evet. Yine az bulunan bir renk tonu arkadaşlar. Sarı çilli. Şöyle göstereyim. Böyle. Heh. Bunlar da böyle bir çift. Gel bakalım. Sarı çilliler. Bunun ayağında ufak bir patlık var. Çık dışarı. Çık dışarı. Dışarı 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 dışarı. Kaç, kaçak, kaçak var arkadaşlar.
Özür dilerim, ben görmedim.
Ah. Of. O açık şeşten bir tane daha varmış.
Oo, kafa yapısı var ya.
Ama bun, bundaki, bundaki kafa yapısı çok güzel arkadaşlar. Hepsi güzel ama bu şu an tüyü dolduruyor da.
Ayrı bir güzel.
Tüyü tamamladım asıl olacak. Şuna bak şuna. Göster onu, göster. Göster onu. Arkadaşlar bu da Jack
Ne yapıyorsun sen? Jack.
Zilli.
Kankisi de geldi. Bunlar firari arkadaşlar.
Kutuların başında nöbet tutuyorlar onlar da. Bakın arkadaşlar bu güzelliği de şöyle bırakıveriyorum. Maşallah. Ait. Güzel bir kırmızı çilli. Gösterişli güzel bir kuş. Hadi bakalım.
Bak ya. Kutunun içine girecek.
Hadi bakalım.
<laughs> Bir göstereyim şunu.
Gel gel gel. Tamam. Yine farklı bir renk var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tek tarafı böyle. Tek tarafı düz. Gel gel. Ay maşallah. Onu da bıraktık böyle. Asıl gönderdiğimiz soydan böyle.
Of.
Yine açık. Kaplan şeş güzel bir kuşumuz daha. Ömerciğim birazdan yakın çekim gezdirirsin. Kuşları
Birazdan şov yapacağım, şov.
yetmeyecek burası. Bir kutu daha var. Heh. Bir tane kuşumuz sıkıntılı gelmiş arkadaşlar. Bir tane daire vardı ayırdım. Bu dümdüz bembeyaz arkadaşlar. Çok güzel bir kuş. Şunlarla şunlarla şunlarla.
Şimdi
Kanka gel kanka gel. Gel.
tamam, oraya konsun.
Kanka. Kanka beni şuradan çek. Burada bir fotoğrafım olsun kanka. Ay maşallah.
Çok güzel.
Keyifle bunu da bıraktım.
Öbür elini de uzatabilirsin.
Yok yok. Yeter.
Ah.
Ya da şöyle mi yapayım? Gel. Gel. Sen gel. Madem öyle. Dur.
Maşallah.
Şöyle yapabilirim. Heh.
Çok güzel. Çok güzel.
Daha bitmedi arkadaşlar. Yarım kutumuz ve bir kutumuz var. Kutumuza gidelim. Gidelim mi?
Gidelim, ben büyük hissediyorum.
Büyük mü seviyorum?
<laughs>
Dur büyük çıkaracağım.
Büyük geldi değil mi? Oh maşallah.
Bunun kafası büyük.
<laughs>
Yine bembeyaz arkadaşlar. Güzel. Az önceki erkekti. Bu hanımcık bir dişi. Çok güzel. Gözler bembeyaz arkadaşlar. Paça yapıları hepsinin full. Gözleri gözleri güzel. Şimdi asıl farklılık sevenlere almond üç renkli. Bunun eşi de var biliyorum. Çıkacak birazdan. Gözler yine bembeyaz. Şöyle göstereyim.
Ben yakınlaştırdım, şu an çekimdeyim.
Bunun kırmızı kınası da arkadaşlar tüy doldursun daha güzel olacak. Daha gösterişli olacak. Siyah var, kırmızı var, gri var kuşta. Şunu da salalım. Al bakalım. Al bismillah git. Bakayım. Buradaki bitmiş.
Şimdi şöyle yapalım abi. Sen o iki boş kutuyu al, dışarı çık. Ben bir yakın çekim alana kadar öbür kutuyu ayarla.
Tamam. Tamam. Şu zilliyle Jack Bey.
Dikkat et.
Sizi de kenara alayım. Zilliyle Jack Bey.
Evet. Evet arkadaşlar.
Tamam tamam. Bir maşallah, bir bereketli olsun demeye eksik etmeyin arkadaşlar. Yani Ahmet'in, Mehmet'in ya da sevmediğinizin birinin bile olsa bir mal, bir canlı hayvan gördüğünüzde bir maşallah eksirgemeyin arkadaşlar.
Bunlara da maşallah denir yani.
Herkesin bir emeği var arkadaşlar. Haydi bismillah.
Burada da kıvırcık kankilerimiz.
Kıvırcık daha geliyor, kıvırcıklar burada. Bu kutu bence komple kıvırcığa benziyor.
Gel abi, dikkatli gel.
Ne çıkar bakalım. Al bismillah.
Geleyim mi yardıma?
Dur.
Tutayım.
Şöyle yapacağım.
Arkadaşlar görün ne şartlarda çekim yapıyoruz.
Sen, sen bence git eski yerine.
Döneceğim.
Evet. Kankacıklar bismillah. Evet arkadaşlar böyle bir kıvırcık ama renge bir bakın ya. Maşallah çok güzel bir dişi. Şöyle renk tonunu, kapakları göstereyim hemen.
Ben şu an yakın çekimdeyim zaten. Görünüyor.
Şöyle göstereyim hemen.
Oo maşallah.
Perması full. Göğsünde hafif lekesi var ama kanat rengi çok güzel. Şimdi siyahın eşi geldi arkadaşlar. O dişiydi, bu erkek. Permaları tamamlanıyor. Bol paçalı.
Tabii bitti mi bitmedi. Bir erkek siyah daha. Yine çok güzel. Bitti mi bitmedi. Maviş bir erkek var. Güzel genç bir erkek. Yine çıkarttım. Bir tane mavi daha geldi.
İstersen kutuyu yere al, ellerinle çıkart abi.
Dur ayarlayacağım şimdi. Az kaldı. Şöyle bir dişi.
Aa, bunun rengi çok daha güzelmiş bence.
Dişi. Kırmızı kanatlardan. Şöyle bir tane de erkek. Kırmızı kanat. Bitti mi? Sanmayın bitti.
<laughs> Sürprizlerden geldi.
Hoppa. Mantolu. Kanka ne yapıyorsun?
Ne yaptığını o da bilmiyor ki, görmüyor. <laughs>
Doğru söylüyorsun, o da görünüyor. Bu da kıvırcık. Maviş bir dişi. Kıvırcıklarda dişi fazlamız var gibi. Aman Allah'ım, bu ne kadar güzelmiş. Kutu bitti. Ama
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
heyecan bitmedi.
Bence onun şurada bir kankisi var.
Ama eşi değil.
Eşi değil, kankisi.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, mantollar normalde abimiz vermeye niyetli değildi. Ben de daha önce bana göstermişti. E şimdi bütün hepsini göstermişti, konuşmuştuk. O zaman kuşların içinden kuş ayrılmaz dedim. Mantolları da istiyorum dedim. Mantolların dördü de erkek arkadaşlar. Dört tane var. Dördü de erkek. Hatta biri de burada. Şöyle gösterelim. Siyah beyaz, kırmızı beyaz, hayır olan. Bunların dördü de erkek arkadaşlar.
Çok güzel maşallah.
Kıvırcıkları göster bir tur. Yaklaştır şöyle.
Kıvırcıklar.
Bir tur da bunlarla böyle fotoğraf al. Ömer geniş al.
Aldım abi onlarla.
Hayır.
Sıkıntı yok. Şöyle yapacağım. Heh, tamam.
Kıvırcıklar da görünsün. Ya kanka kaçma. Heh. Kaçma ne, uçuyor.
<laughs>
Dur. Dur. Evet.
Bana bakıp çiğ ister misin abi?
Sana da kiss.
<laughs> Sana da kes.
Arkadaşlar Kayseri'deki değerli abime teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık. Çok güzel hayvanlar çoğaltmış. Kısmetse bunların devamı da nasipse bize gelecek. Arkadaşlar beğeni, yorum eksik etmeyin. Talebi olan numaramız her zaman var.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle çevirelim.
Hop. Bir de şuradan alalım abi.
Hadi gel alalım bari.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.